Selamun aleyküm değerli izleyicilerimiz, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere tarih boyunca hem fikri hem de mistik yoğunluğuyla dikkat çeken büyük İslam alimi Muhyiddin İbn-i Arabi'nin keşfedilmeyi bekleyen ürpertici hayat hikayesi ve inanılmaz fikirlerinden bahsedeceğiz. Ayrıca İslam tıbbında önemli bir yere sahip olan İbni Sina'yı da yakından inceleyeceğiz. Allah size kitapta Allah'ın ayetlerinin inkar edildiğini ve onlarla alay edildiğini işittiğiniz zaman, onlar başka bir söze dalıncaya kadar onlarla birlikte oturmayın buyurdu. Kur'an. İlim Çin'de de olsa gidip alınız. Hadis. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece en yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi videomuza başlayalım. Teşekkürler, keyifli seyirler. Videonun içeriğine geçmeden önce bu kadarı giriş için yeterli olacak mı? Devamındaki konuları ayrıntılı olarak incelemek için başka bir mesaj gönderebilirim. Muhyiddin İbn-i Arabi'nin gençlik yılları ve eğitimi. Muhyiddin İbn-i Arabi bin altı yüz altmış beş yılında Endülüs'ün Murciya kentinde dünyaya geldi. Genç yaşlarda ilmi ve fikri merakı ile dikkat çeken İbn-i Arabi, eğitim hayatının başlangıcında Müslüman dünyasının en önemli ilim merkezlerinde eğitim alma şansı buldu. O dönemde İbn-i Arabi'nin doğduğu bölge, İslam medeniyetinin altın çağını yaşadığı bir yerdi. Ve bu durum onun entelektüel gelişimini doğrudan etkiledi. Henüz genç yaşlardayken ailesiyle birlikte Endülüs'ün önemli şehirlerinden biri olan Sevilla'ya taşındı. Bu şehir dönemin en önemli ilim ve kültür merkezlerinden biriydi. Ve burada İbn-i Arabi dönemin en önemli hocalarından ders alarak edebiyat, felsefe, dini ilimler ve tasavvuf gibi birçok alanda derinlemesine bilgi edindi. Özellikle tasavvuf alanında aldığı eğitim, onun ilerleyen yıllardaki fikirlerinin temelini oluşturdu. Sevilla'da başlayan eğitim hayatı İbn-i Arabi için sadece teorik bilgiyle sınırlı kalmadı. O aynı zamanda manevi bir yolculuğa da çıktı. Bu manevi arayış onu büyük mutasavvıflarla tanıştırdı ve birçok içsel tecrübe yaşamasına yol açtı. Gençlik yıllarında tanıştığı önemli mutasavvıflar arasında Endülüslü büyük alim İbni Rüşd de bulunuyordu. İbn-i Arabi, İbni Rüşd'ün entelektüel çevresinde bulunarak felsefi ve tasavvufi konularda derinlemesine düşünceler geliştirdi. Daha sonraki yıllarda, özellikle gençliğinin ilerleyen dönemlerinde İbn-i Arabi, Kuzey Afrika, Mekke ve Şam gibi dönemin önemli ilim merkezlerine seyahatler gerçekleştirdi.
Bu seyahatler onun farklı kültürlerden ve düşünce sistemlerinden beslenmesini sağladı. Her yeni şehir ve her yeni alim onun düşünce dünyasını daha da zenginleştirdi. Gençlik yıllarındaki bu eğitim süreci ve seyahatler İbn Arabi'nin Şeyhül Ekber, Büyük Üstad olarak anılmasına neden olan derin bilgeliğinin temelini oluşturdu. O sadece teorik bilgiyle yetinmedi. Aynı zamanda pratikte de bu bilgileri uygulayarak manevi ve entelektüel bir zirveye ulaştı. Sonuç olarak İbn Arabi'nin gençlik yılları ve eğitim hayatı, onun ilerleyen yıllarda geliştireceği fikirlerin sağlam bir temel üzerine inşa edilmesini sağladı. Bu nitelikli eğitim süreci, onun sadece İslam dünyasında değil, tüm insanlık tarihinde önemli bir düşünür olarak anılmasında büyük rol oynadı. Onun gençlik yıllarındaki bu yoğun eğitim ve manevi tecrübeleri, fikirlerinin evrenselliği ve kalıcılığı açısından büyük önem taşır. Dagirdarı iki. Muhyiddin İbn-i Arabi'nin gençlik yılları ve ilk çıkış noktaları. Muhyiddin İbn-i Arabi bin yüz altmış beş yılında İspanya'nın Murcia kentinde doğdu. Gençlik yılları onun düşünce dünyasının temellerini attığı ve gelecekteki büyük eserlerine zemin hazırladığı bir dönemdi. İbn Arabi'nin ailesi itibarlı ve bilime önem veren bir ailedir. Bu nedenle İbn Arabi daha küçük yaşlarda medrese eğitimi almaya başlamış ve dönemin en ileri gelen alimlerinden ders almıştır. Bu yıllar İbn Arabi'nin İslam düşüncesi ve felsefesi üzerinde derinlemesine bilgi edinmesine olanak sağlamıştır. Henüz genç yaşlarda tasavvufa ilgi duyan İbn Arabi bu dönemde manevi rehberlerle tanışmış ve onların öğretilerinden etkilenmiştir. Özellikle Endülüs bölgesinde tasavvufi düşüncenin ve mistik akımların oldukça yaygın olduğu bir ortamda yetişmiş olması onun manevi gelişiminde büyük rol oynamıştır. Bu dönemler İbn Arabi'nin içsel yolculuğunun ve mistik düşüncelerinin şekillendiği yıllar olarak kabul edilir. Muhyiddin İbn Arabi'nin yaşamındaki önemli dönüm noktalarından biri Kuzey Afrika'ya ve Orta Doğu'ya yaptığı seyahatlerdir. Bu seyahatler sayesinde İbn Arabi, İslam coğrafyasının farklı bölgelerinde yaşayan alimler ve düşünürlerle tanışma fırsatı bulmuş ve onların bilgi ve tecrübelerinden faydalanmıştır. Özellikle Fas, Tunus ve Mısır gibi bölgelerde yaptığı ziyaretler, onun düşünce dünyasını genişletmiş ve yeni perspektifler kazanmasına olanak sağlamıştır. Gençlik yıllarında İbn Arabi'nin yaşadığı bir diğer önemli deneyim ise rüyalar ve vizyonlar aracılığıyla aldığı ilahi mesajlardır.
Bu rüyalar ve vizyonlar onun manevi yolculuğunun ve düşünce dünyasının önemli bir parçasını oluşturur. İbn-i Arabi bu deneyimlerini eserlerinde sıkça dile getirmiş ve bunlar onun mistik ve derinlemesine düşünen bir alim olarak tanınmasında etkili olmuştur. İbn Arabi'nin gençlik yıllarında dikkat çeken bir başka nokta onun yazma tutkusudur. Henüz genç yaşlarda çeşitli konularda kaleme aldığı yazılar ve eserler onun yeteneklerini ve derin bilgisini ortaya koyar. Tasavvufi düşüncelerini ve vizyonlarını yazıya dökerek bu değerli bilgileri gelecek nesillere aktarmak konusunda büyük bir özveri göstermiştir. Bu dönemler İbn Arabi'nin gelecekteki büyük eserlerine ve İslam düşüncesine yapacağı katkıların habercisi niteliğindedir. Onun gençlik yıllarında yaşadığı deneyimler ve öğrendikleri daha sonraki yıllarda kaleme aldığı eserlerin temellerini oluşturmuş ve onun İslam dünyasında ünlü bir alim olarak kabul edilmesine zemin hazırlamıştır. İbn Arabi'nin dikkat çeken fikirleri ve derinlemesine düşünceleri onu zamanın ötesinde bir düşünür yapmış ve onun gençlik yıllarında attığı temeller hayatının ilerleyen dönemlerinde büyük eserler vermesine olanak sağlamıştır. Gençlik yılları, İbn Arabi'nin eserlerinin kaynakları ve onun fikir dünyasının kökenleri hakkında bizlere önemli ipuçları sunar. Bu dönemi anlamak, İbn Arabi'nin düşünce dünyasını ve mistik yolculuğunu kavramak için oldukça önemlidir. Biz kendi evlerimizde geceleri rahatça uyurken bir yerlerde zulüm oluyor. Bu zulüme sesimizi çıkarmak için aşağıya yorumlar kısmına Özgür Filistin yazmaya sizi davet ediyorum. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim kardeşlerim. Başka da bir şey yazma, sadece bunu yaz. bir. Muhyiddin İbn-i Arabi'nin erken yaşamı ve eğitim süreci. Muhyiddin İbn-i Arabi, bin yüz altmış beş yılında Endülüs'ün Murciya kentinde dünyaya gelmiştir. Daha genç yaşlarından itibaren dönemin büyük alimlerinden dersler almıştır. Endülüs, İbni Arabi'nin yetiştiği dönemde İslam medeniyetinin önemli bir bilim ve kültür merkeziydi. Bu ortamda İbni Arabi, Arapça, İslam hukuku, kelam ve felsefe gibi temel ilimlerle tanışmıştır. Özellikle dönemin ünlü bilginlerinden ve tasavvuf alimlerinden aldığı derslerle tasavvufa olan ilgisi artmıştır.
Genç yaşlarında Kuzey Afrika ve Orta Doğu'ya yaptığı seyahatler hem zihinsel hem de ruhsal gelişimini derinleştirmiştir. Bu dönemde edindiği tecrübeler ve öğrendikleri, ileriki yıllarda yazacağı eserlerinin ve ortaya koyacağı fikirlerinin temelini oluşturmuştur. Endülüs'teki ilk yıllarında İbn-i Arabi, Sufizmin derinliklerine inmiş ve farklı hocalarla çalışarak dini bilgilerini pekiştirmiştir. İbn Arabi'nin genç yaşlarında geçirdiği mistik deneyimler ve rüyaları, onun sufizme olan ilgisinin kökenini oluşturur. Bu deneyimlerin çoğu daha sonradan yazdığı eserlerde kendine yer bulmuştur ve bunlar onun derin bir içsel dünya keşfi yaşadığını gösterir. Eğitimi boyunca kelime dağarcığını ve düşünsel perspektifini genişleterek sadece İslam dünyasında değil, Batı'da da etkisi hala süren bir fikir adamı olmasının temel taşlarını bu dönemde atmıştır. Gençlik dönemindeki disiplinli çalışmaları ve derin manevi deneyimleri sayesinde İbn Arabi hem kendi zamanında hem de sonraki nesiller için büyük bir düşünür olma yolunda adım atmaya başlamıştır. Bu dönemde tasavvufa olan ilgisiyle birlikte İbn Arabi'nin soyut kavramlarla olan ilişkisi de güçlenmiştir. Eğitiminin bu ilk yıllarında kendine özgü bir düşünce sistemi geliştirmesinin temellerini atmıştır. Bu düşünce sistemi ileride ortaya koyacağı ve vahdet-i vücut, varlık birliği, öğretisiyle zirveye ulaşacak olan felsefi ve mistik eserlerinin öncüsü olmuştur. İbn Arabi'nin bu erken dönemdeki eğitim hayatı, onun düşünce dünyasını şekillendiren başlıca unsurlardan biriydi. Farklı coğrafyalarda, farklı alimlerden aldığı eğitimlerle zenginleşen zihni ve ruhu, İslam dünyasında eşine az rastlanır bir bilgelik ve derinlikle harmanlanmıştı. Onun genç yaşta edindiği geniş çaplı bilgi ve deneyimler, sonraki yıllarda birçok esere imza atmasını sağlamış ve Sufizmin en önemli teorisyenlerinden biri olarak tanınmasını pekiştirmiştir. Bu temeller üzerine inşa edilen hayatı İbn Arabi'yi sadece İslam dünyasında değil, tüm insanlık tarihinde önemli bir düşünür ve mistik olarak tanımamıza olanak sağlamıştır. Gençlik dönemindeki bu yoğun ve çok yönlü eğitim süreci, onun ileride yazacağı ve tasavvufi düşüncenin sınırlarını zorlayan eserlerine de bir hazırlık niteliği taşımaktadır. bir. Muhyiddin İbn-i Arabi'nin erken dönem hayatı ve eğitim. Tuns. Muhyiddin İbn-i Arabi bin yüz altmış beş yılında bugünkü İspanya sınırları içindeki Mürsiye şehrinde doğdu. Küçük yaşlardan itibaren teolojik ve felsefi konulara meraklıydı. Ailesi, dönemin entelektüel atmosferinden ve güçlü Arap kültüründen etkilenen İbn Arabi'yi İslami ilimlerde ileri düzeyde eğitmeye karar verdi.
Bu yönlendirme, onu dönemin en önemli medreselerine ve alimlerine götürerek düşünce dağarcığını genişletti. Hocalarının rehberliğinde hadis, fıkıh, kelam ve tefsir gibi İslami ilimlerde derinlemesine bilgi sahibi oldu. Gördüğü eğitimler İbn Arabi'nin düşünsel temelini oluşturdu ve onu kendine özgü bir bilgi arayışına yöneltti. Eğitimi sadece dini ilimlerle sınırlı değildi, aynı zamanda astronomi, matematik, tıp ve felsefe gibi alanlarda da dersler aldı. Bu çok yönlü eğitim sayesinde İbn Arabi sadece bir sufi lider değil, aynı zamanda geniş çapta bilgi sahibi bir entelektüel oldu. Özellikle felsefe ve tasavvuf alanındaki derin bilgisi, onu dönemin diğer düşünürlerinden ayıran en önemli özelliklerden biriydi. dokuzuncu yüzyılın başlarında İbn Arabi, dönemin birçok önemli entelektüel ve mistik merkezi olan Bağdat, Mekke ve Medine'yi ziyaret etti. Bu seyahatler onun hayatında önemli dönüm noktaları oldu. Çünkü birçok ünlü alim ve mistikle tanışma imkanı buldu. Bu ilişkiler İbn Arabi'nin düşünsel ve mistik yolculuğunu derinleştirdi ve ona yeni perspektifler kazandırdı. İbn Arabi'nin erken dönem hayatı ve eğitimine dair bu bilgiler onun sadece bir düşünür ya da mistik değil, aynı zamanda zamanının en entelektüel zenginliklerinden beslenen bir bilgi insanı olduğunu göstermektedir. Bu dönem onun sonraki yıllarda geliştireceği ve dünya genelinde yankı uyandıracak olan fikirlerinin temelini oluşturdu. İbn Arabi'nin çoğunlukla tasavvuf ekseninde şekillenen bu erken dönem tecrübeleri, hayatının ilerleyen dönemlerinde onun vahdeti vücut, varlığın birliği gibi karmaşık ve derin mistik öğretileri geliştirmesinde büyük rol oynadı. Onun eğitiminde önemli bir yer tutan tefsir ve hadis çalışmaları, sonraki yıllarda yazacağı eserlerin temellerini attı. Erken dönem eğitimi ve tecrübeleri, İbn Arabi'nin entelektüel ve mistik mirasının anlaşılması için büyük öneme sahiptir. kırk beş. Muhyiddin İbn Arabi'nin mistisizmi ve felsefesi. Muhyiddin İbn Arabi, İslam düşünce tarihinin en önemli mistiklerinden ve filozoferinden biridir. Hayatının pek çok aşamasında mistik deneyimlere sahip olan İbn Arabi, tüm eserlerinde bu mistik tecrübelerinin izlerini taşımaktadır. Özellikle Füsusül Hikem ve El Fütuhatül Mekkiye adını taşıyan iki büyük eseri, onun mistisizmi ve felsefesi hakkında derinlemesine bilgi sunmaktadır.
İbn-i Arabi'nin mistisizmi, vahdet-i vücut, varlık birliği doktrini ile daha da derinlik kazanır. Bu doktrin, evrende var olan her şeyin aslında tek bir varlıktan türediğini ve sonuçta yine o varlığa döneceğini ileri sürer. İbn Arabi'ye göre Allah'ın varlığı evreni kuşatmış olup tüm yaratılmışlar onun birer tezahürüdür. Bu fikir sadece İslami mistisizm içinde değil, genel felsefi tartışmalar içinde de geniş yankı bulmuştur. Onun felsefesi aynı zamanda insanın içsel yolculuğu ve Tanrı ile olan ilişkisi üzerine yoğunlaşır. Bu nedenle İbn Arabi'nin mistisizmi yalnızca teorik bir yapı olmayıp aynı zamanda pratik bir yaşam kılavuzu sunar. İlahi aşk ve Tanrı'ya yakınlık arayışı onun düşünce sisteminin merkezi temalarıdır. İbn Arabi, insanın Tanrı'ya ulaşmak için içsel bir yolculuk yapması gerektiğini savunur. Bu içsel yolculuk, kişinin kendi benliğini aşarak ilahi hakikate ulaşması sürecini içerir. İbn Arabi'nin mistik ve felsefi düşünceleri sadece İslam dünyasında değil, Batı düşünce dünyasında da büyük yankı bulmuştur. Birçok batılı filozof ve mistik onun eserlerinden etkilenmiş ve kendi düşünce sistemlerine İbn Arabi'nin fikirlerini entegre etmişlerdir. Örneğin on dokuzuncu yüzyılın tanınmış mistiklerinden Henry Corbin, İbn Arabi'nin eserlerinden derinden etkilenmiş ve onu Batı dünyasına tanıtan önemli şahsiyetlerden biri olmuştur. İbn Arabi'nin düşünceleri aynı zamanda modern psikoloji ve spiritüalizm üzerinde de etkili olmuştur. Özellikle Jung'un kolektif bilinç dışı tezi ile İbn Arabi'nin vahdet-i vücut kavramı arasında derin paralellikler bulunmaktadır. Her iki düşünce de bireyin kendi benliğinin ötesinde evrensel bir bilincin parçası olduğuna inanır. Sonuç olarak Muhyiddin İbn-i Arabi'nin mistisizmi ve felsefesi onun sadece İslam dünyasında değil, tüm insanlık için önemli bir düşünce yapı taşı olarak kabul edilmesini sağlamaktadır. İbn Arabi'nin önemi sadece teorik yazılarında değil, aynı zamanda yaşamış olduğu mistik tecrübelerde ve bu tecrübelerin insanlar üzerindeki derin etkisinde yatmaktadır. Belki de en çarpıcı olanı İbn Arabi'nin düşüncelerinin zaman ve mekanı aşarak günümüz dünyasında bile hala etkisini sürdürmesidir. Bu, onun ne kadar derinlikli ve evrensel bir düşünür olduğunu gösterir. Dakika, tahkı altıncı madde. İbn Arabi'nin kozmolojik fikirleri ve vahdet-i vücut, varlığın birliği kavramı Muhyiddin İbn Arabi, İslam felsefesinin en derin ve etkileyici düşünürlerinden biri olarak bilinir.
Bu nedenle onun kozmolojik fikirleri ve özellikle vahdet-i vücut, varlığın birliği kavramı hayat hikayesindeki en dikkat çekici noktalar arasındadır. Peki nedir bu vahdet-i vücut kavramı ve İbn Arabi'nin düşünce dünyasında nasıl bir yere sahiptir? Vahdet-i vücut, temel olarak tüm varlıkların özünde bir ve aynı gerçeklikle bağlantılı olduğunu savunan bir felsefedir. İbn Arabi'ye göre evrende var olan her şey, tek bir hakikatin, yani Allah'ın tezahürlerinden başka bir şey değildir. Bu tezahürler Allah'ın farklı yönlerini ve sıfatlarını ortaya koyar. Dolayısıyla İbn Arabi, evrendeki tüm çeşitliliklerin aslında ilahi birliğin farklı yansımaları olduğunu vurgular. İbn Arabi'nin bu kozmolojik yaklaşımı sadece dini ve felsefi tartışmalarda değil, aynı zamanda mistik hayatta da derin etkiler yaratmıştır. Onun bu düşüncesi, kişinin kendi varlığını ve çevresindeki dünyayı anlama biçiminde radikal bir değişime yol açar. Kişi, kendi içinde bulunan ilahi hakikati keşfederek birliğin farkına varabilir ve bu farkındalık bir tür içsel huzur ve manevi birliği getirir. Bu felsefi yaklaşımla İbn Arabi sadece varoluşun doğasını değil, aynı zamanda insanın kendi varlığını ve kaderini de derinlemesine sorgulamıştır. Ona göre insanın varoluş amacı bu ilahi birliği deneyimleyebilmek ve Allah'ın farklı yansımalarını kendi iç dünyasında keşfedebilmektir. Bu keşif, insanın kendi varlığına ve yaşam amacına dair daha derin ve anlamlı bir anlayış geliştirmesine yardımcı olur. Ayrıca vahdet-i vücut kavramı sadece bireysel bir manevi yolculuk değil, aynı zamanda sosyal ve toplumsal ilişkilerde de derin yansımaları olan bir düşüncedir. İbn Arabi bu felsefi temeli insanlar arasındaki sevgi, hoşgörü ve birlik duygusunu pekiştirmek için kullanmıştır. Ona göre tüm insanlık bu ilahi birlik içinde bir bütünlük oluşturur ve bu bütünlüğün bilincinde olmak, toplumsal huzuru ve barışı sağlamak için esastır. İbn Arabi'nin kozmolojik fikirleri ve vahdeti vücut kavramı, onun düşünce dünyasının merkezinde yer alır ve onun mistik felsefesini anlamak için en kritik anahtar olarak kabul edilir. Bu derin ve karmaşık felsefe, çağlar boyunca pek çok düşünürü ve mistiği etkilemiş ve günümüzde de halen tartışılmaya devam etmektedir.
İbn Arabi'nin bu yaklaşımı, insanın evrendeki yerini daha derinlemesine kavrayabilmesi ve varoluşun özündeki birliği keşfetmesi için önemli bir felsefi araç sunar. Değerli izleyiciler, bugünkü podcast'imizde sizleri Muhyiddin İbn-i Arabi'nin, yani dünyanın en büyük sufilerinden birinin keşfedilmemiş ürpertici hayat hikayesi ve inanılmaz fikirleriyle buluşturduk. İbn Arabi sadece mistik düşüncelerle değil, aynı zamanda bilim ve felsefeye kattığı özgün yaklaşımlarla da dikkat çeken bir isimdi. Bu hikaye sizi gerçekten büyüledi ve İbn Arabi'nin bilgiler denizine dalmanız için bir kapı araladıysa lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olarak gelecekte yayınlayacağımız benzer içeriklerden haberdar olabilir ve zihninizi genişletebilirsiniz. Sağda ve solda çıkan videolarımıza göz atarak benzer konularda daha fazla bilgiye erişebilir ve diğer büyük düşünürlerle ilgili derinlemesine içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Bir dahaki podcast'imizde görüşmek üzere, esen kalın.